Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, merhabalar. Bugün Rubenis Tekstil ve Viking Kağıt'tan bahsedeceğiz. Ama bunun öncesinde bir kardeşimin, yeni tanıştığım bir kardeşimin, hatta bir kere gördüğüm bir kardeşimin güzel bir yorumu denk geldi. Bu kardeşimle yol esnasında, otobüs yolculuğu esnasında tanıştık. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Kendisine kısa ayaküstü böyle bir, e, bir çay ikram ettik. E, o arada bir konuştuk. Ya şunları yap, bunları yap. Akıllı hareket et, tekniğini incele, al satını da yap dedim muhakkak. Hani biriktiriyorum kısmen falan demişti. Kendisiyle konuştuktan sonra bana bir yorum geldi. İnanın bu yorum beni de çok mutlu etti. Bunu da sizle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bakın. Selamlar abi, ben Emir. Seninle Zonguldak İstanbul arasında Düzce Güven'de tanışmıştık. Çok iyi de hatırlıyorum kardeşimi. Ee, benim hayatta inandığım bazı şeyler var. İyilik eden iyilik bulur. İnan bana kardeşim, ben de bunu hani bazen kötülük de buluyoruz ama inan ben de o kafadayım hala. O gün ben bir insan kazandım, seni kazandım ve o gün bu kanalın varlığını duymam ve senin tekniklere bak demem beni çok etkiledi. Biliyorsun bilgisayar mühendisliği okuyorum ve analiz kısımlarında kafam iyi çalışıyor. Bu aralar videolarında dediğim gibi temel teknik takas analizlerini aynı anda götürmeye, aynı anda hepsinde iyileşmeye odaklandım. Henüz işlem yapmıyorum ki bunu da ben söylemiştim. İşlem yapmasam bile işlem yapıyormuş gibi yap bakalım kararların, verdiğin kararlar, verdiğin analizler doğru mu diyerekten. Henüz işlem yapmıyorum. Kağıt üstünde bütçem varmış gibi ilerliyorum ve gerçekten kazandırıyor. Çok sağ ol abim, varlığın ve tavsiyen için hayatımda yeni bir kapı açılacak gibi hissediyorum. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ben bu kardeşime binlerce kez teşekkür ederim. Çünkü neden? Gerçekten bu yorumu benim için çok kıymetli. Bakın arkadaşlar, insanlara yön gösterebilmek herkesin harcı değil. İnsanlara yeni bir bakış açısı kazandırmak herkesin harcı değil. Biz insanlara farklı bakış açılarıyla, bakın biz teknik analizlerimizde ne diyoruz? Şurası destek, şurası direnç, kırılırsa şu olur, yükselirse şu olur. Tamam. Ama bir öngörü oluşturmaya çalışıyoruz ve birçok arkadaşımızın yorumu var. Hani bunlardan daha önce bahsetmedim. Ya birebir aynı çıkan durumlar var. Çünkü neden? Hani endekse bağlı olaraktan ve endeksten ayrışan kağıtlarda, hani yan tahtalar dediğimiz kağıtlarda farklı durumlara bakıyoruz. Ya endeks düşer, yan tahta gider, şöyle bir hareket izler. Endeks buradan bir geri salar, hatta bir direnci kırar, ralliye hazırlanır, sonra bir geri salar. Panik satışı yapanların malını alırlar. Ondan sonra seçimlere kadar sürerler.
Seçimlere yakın tekrar aşağı çekerler. Ondan sonra tekrardan on iki bin beş yüz seviyelerine kadar ki endeks için en azından ben e, hatta şöyle söyleyeyim, altı yedi ay öncesinden endeks için on iki bin beş yüz hedef fiyatını koyan da benim. Düzeltmesinde sekiz bin beş yüz liralar gelseydi gerçekten bedava fiyatlanmalar olurdu. Hani ev araba satıp alırız dediğimiz noktalarda onlardan da bahsedeyim. Peki şimdi bizim e, yorumları tabii ki de takip ediyorum. Bu kardeşimizin numarası yok bende. Benim de onun da numaram yok ama kendisine ben söyledim. Ee, eğer ki dedim takıldığın veya zararda olduğun bir yer olursa dedim muhakkak ve muhakkak bana söyle dedim. Ben elimden geldiği kadarıyla sana yardımcı olmaya hazırım dedim. Ee, inşallah da olmaz öyle bir durum ama olursa da muhakkak e, yardımcı olmaya çalışırım. Ayrıyetten arkadaşlar benim öğrencilik dönemim gerçekten e, hayatımın, hani onu da çok kullanmak istemiyorum ama hayatımda gerçekten çok zorlu geçen evrelerden birisi, kolay geçmedi. E, o yüzden de hani öğrencileri de birazcık bizim insanımız e, şey yapar, suistimal ederler. O yüzden öğrencilere karşı da birazcık zaafım vardır. Yani onlara karşı onların kesinlikle bir kuruşunu almamak, onların kesinlikle ve kesinlikle bir kuruşuna zarar gelsin istemem. O yüzden birazcık daha temkinli davranıyorum. Peki gelelim. Uzun oldu birazcık ama tekrardan Emir kardeşime, tabii ki hatırlıyorum kardeşim seni. Ben sana e, yerimi de tarif etmiştim. Kapım her zaman sana açık. İstediğin zaman geldiğim, bir isteğin bir ihtiyacın olursa da bana ilet ya da söyle. Elimden geldiği kadarıyla her konuda yardımcı olurum. Şimdi gelelim sorulan iki tane kağıt arkadaşlar. Viking kağıt ve Rubenis Tekstil. Peki Rubenis Tekstil'den bakalım. Arkadaşlar şimdi finansal olarak bakmam için son çeyrek bilançolar benim için çok kıymetli. Son çeyrek bilançolara gelmedik arkadaşlar. Şimdi burada biz ne yapmamız gerekiyor? Nasıl bir hareket etmemiz gerekiyor? Şimdi bakın arkadaşlar, daha önce geçmişte birazcık kıyaslayacağız. Rubenis Tekstil'de bakın burası alım noktasıymış değil mi? Trend kanalı desteği. Bakın şöyle bir düşen kanalımız var. İki tane sarı çizgili. Bu kanalın dibine gelmiş. Burası artık alım yeri. Mükemmel alım yeri hatta. Buranın altına sarkmaları olsa bile göz ardı edilebilir. Ayrıca R S I'miz da dip seviyelerde. Takip edebileceğimiz ilk seviye Bollinger Bandı arkadaşlar. Onun üstünde de tekrardan neresi var? yirmi yedi lira. Ee, şurayı aslında geçerli sayabiliriz. yirmi altı lira yetmiş iki kuruş seviyesi arkadaşlar gerçekten kritik. Onun üstünde de neresi var? Hemen bir kontrol edelim. Şurası desek nasıl olur? Evet, güzel olur. yirmi dokuz lira yetmiş kuruş. yirmi dokuz lira yetmiş kuruş da önemli. Şimdi biz bu durumda Rubenis Tekstil için şunu deriz arkadaşlar. Bakın bizim baktığımız nokta dünkü videoda da söyledim. R S I dayanmış yetmiş ikilere. Bakın burada da daha öncesinde ne yapmış? Hemen görüyorsunuz. yetmiş üç buçuk R S I'lara dayanmış. yetmiş üç buçuk R S I'ye geldiği zaman bakın hareket buradan ne yapmış? Güzel bir salınım yapmış. R S I çok yüzde olarak düşmemiş arkadaşlar. R S I birazcık toparlamış, tekrardan bir üstünü yapmış. Şimdi aynı şekilde R S I'nin birazcık toparlanmasını, yine bir üstünü yapmasını bekler miyiz? Evet. Bunun için de neresi arkadaşlar? Tabii bu R S I'miz da yükselen bir ivmede olduğu için yetmiş R S I'nin altına düşmediği sürece sat pozisyonuna kolay kolay geçmez bu hisse bir. İkincisi teknik destek bakarsak <coughs> baktığımız gibi arkadaşlar şurada bir direnç destek bölgesi yirmi dokuz yetmiş ile otuz lira on altı kuruş arası maliyet düşürme ve maliyetlenme için sıfırdan giren arkadaşlar için gerçekten uygun bir pozisyon olarak gözüküyor. Peki buranın tekrardan otuz on altılar gelir mi bilmiyorum ama hani bir denenmesi güzel olur gibi duruyor. Peki burada arkadaşlar asıl baktığımız nokta nereye? yirmi dokuz lira sıfır sekiz kuruş ile aslına bakarsanız benim için en kritik olan seviye yirmi yedi lira doksan sekiz kuruş, hatta düz hesap yapalım yirmi sekiz lira. Yani buralara bu kağıt gelirse, buranın altına sarkmaksa çok güzel bir destek bölgesi olur. Peki tamam, güzel diyelim. Hissemizde nasıl bir hareket bekliyoruz? Ana destek yani üst seviye dirençlerde otuz dört altmış altı ve otuz altı lira yirmi kuruş. Burası verim bölgesidir, birinci aşama. Burası ikinci aşama. Üçüncü aşamada arkadaşlar altmış iki yetmiş bandıdır. Onu da söyleyeceğiz oraya da gelirse. Şimdi buraya baktığımız, tabii o uzun vadeli hedef fiyatı. Şimdi buraya geldiğimiz zaman bakın hemen bir trend kanalı de, e, şöyle çizsek. Şu şekilde bir kanaldan bahsediyor muyuz arkadaşlar? Hemen bir düzeltelim. Bakın dipten aldım. Bu şekilde bir, bunu da klonladım. Şu şekilde bir e, yükselen bir kanaldan bahsediyor muyuz? Evet. Yani burada bize kanal direnci zaten diyor ki benim çıkabileceğim maksimum nokta kısa vadede otuz dört lira altmış altı kuruş. Tamam, güzel. Uzun vadede otuz altı yirmi, onun üstünde zaten birazcık sıkıntılanırım. Orada bir oyalanırım. Bir R S I'ımı düzeltirim, bir kendime gelirim, bir düzeltme yaparım diyor. Peki bakın finansal olarak inceleme değil bu. Ucuz pahalı olaraktan demiyorum. Peki şimdi uzun vadeli olarak bakacaksak biz neyi görüyoruz arkadaşlar? Bakın burada bir çanak çömlek formasyonu. Ben hep bunu söylerim. Burada bakın ne yapmış? Çanağını tamamlamış, bir üstünü daha yapmamış. Peki Rubenis Tekstil'e isterseniz dolar bazlı da bakarız. Bunun grafiği değişecek bu arada. Dolar bazlı bakarsak şu anda bu şekilde gidiyor. Ancak R S I yetmiş beş seviyelerinden geri alı, salınım yaptığı için biz ilk etapta trend kanalı desteğini bekleriz. Burası da kısa vadede neresi arkadaşlar? yirmi sekiz yirmi dokuz bandı arası, yirmi dokuz yirmi bandı arası. Buralarda yüksekten alanlar maliyet düşebilir. Ama geldiğimiz zaman R S I'miz hala yukarı yönlü gidiyor. Yani bizim şu ortadaki sarı çizgi var ya, bu çizginin daha öncesinde baktığımız gibi sarı çizginin yetmiş bir, hatta daha üst seviyelerde yetmiş yedilere kadar çıkmasını bekleyebilir miyiz? Evet, bekleyebiliriz arkadaşlar. Peki trend temelli Fibonacci'yi çizersek eğer ki trend temelli Fibonacci ne demektir? Bir yükseliş trendi başladığında bunun gidebileceği seviyeler ve düşebileceği seviyeler hakkında bize bilgi verir. Peki şimdi düşebileceği seviyeler hakkında Fibonacci olarak bilgi verirsek arkadaşlar bana ne diyor biliyor musunuz? Ben diyor ki yirmi yedi kırk iki ile yirmi altı sıfır beş arasına gelirsem ucuzum diyor. Bu bir. yirmi dokuz lira otuz iki kuruştan tepki alırsam diyor benim üstel yönlü hareketim devam eder ve ben otuz dört lira seksen sekiz kuruşa kadar giderim diyor. Eğer ki buralardan tepki gelmezse, bakın yirmi dokuz otuz ikiden tepki gelmezse yirmi yedi kırk ikiye gelirse otuz bir yetmiş altıyı tekrar denerim. Yine otuz dört seksen sekiz zorlarım diyor. Eğer ki yirmi altı sıfır beş gelirse ben buralarda ucuzum. İlk etapta yirmi dokuz lirayı sonra otuz bir lirayı tekrardan denemeye çalışırım diyerekten bir bakış açısıyla bakabiliriz. Alım yerleri olarak da bakın yirmi yedi ile e, neresi demiştik? yirmi yedi elli dokuz ile hatta şöyle diyeyim yirmi yedi buçukla diyelim yirmi altı lira arası güzel. Evet, buralardan maliyetlenme yapılabilir mi? Yapılabilir. Peki trend temelli Fibonacci çizersek bizim hedef fiyatlarımız nedir? Onu hemen söyleyeyim. Bu video uzadı bu arada. Ee, Viking kağıdı sonra bakalım. Trend temelli Fibonacci'de ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu şekilde bir görüntü izliyorduk. Burada da bana diyor ki eğer ki ben diyor bakın yirmi yedi lira seviyelerine çekilirsem sıfır altı yüz on sekiz seviyesidir bu. sıfır altı yüz on sekiz hatta ilk etapta yirmi dokuz on sekiz, yirmi sekiz sıfır altı, yirmi yedi sıfır altı. Hani sıfır iki, sıfır dört, sıfır altı bunlara ufak ufak takılmayın, onu da söyleyeyim. Buralara çekilirsem ucuz kalmış olurum diyor. Ama ilk etapta ben diyor bir yirmi dokuz otuz sekizi bir test etmek isterim. Ondan sonra ana hedefim olan e, bin altı yüz on sekiz olan otuz üç yirmi dört bandını bir denerim. Ondan sonrasındaysa otuz dokuz lira kırk altı kuruş bandını denerim. iki bin altı yüz on sekiz. Eğer ki ben burayı da kırarsam üç bin altı yüz on sekize gelirsem kırk beş yetmiş hedefini tamamlarsam diyor artık bana dinlenmem için birazcık müsaade et diyor. Ben ondan sonrasında bir Fibonacci çizgilerine göre bir düzeltme yapayım. Ondan sonra Fibonacci'ye göre sıfır altı yüz on sekizlere falan gelirsem eğer ki bana da finansal olarak güvenirsen tekrardan al diyor arkadaşlar. Teknik görünüm tamamen bu. Üstten yönlü hareket devam etmekte ama R S I'miz düşük.
Ufak bir düzeltmeye gitmesini bekliyoruz. Bakın burada nasıl ufak bir yatay bir düzeltme yapmış aslında. Burada biraz daha keskin yapacak gibi duruyor ama çok da durmuyor arkadaşlar. Onun için bizim takip ettiğimiz hani bölgeler vardır. Asıl o şekilde söyleyeyim. Yani bana şunu diyor, yirmi sekiz lira sıfır altı kuruşta yirmi yedi lira bandına düşerse beni buralardan ufaktan alabilirsin diyor. Yani hisse o şekilde söyleyeyim. Teknik olarak baktığımız zaman. E, hedeflerde de ne demek? otuz dört altmış altı, otuz altı yirmi var. Uzun vadeli hedeflerde otuz üç yirmi dört, otuz dokuz kırk altı, kırk beş lira yetmiş kuruş seviyeleri var. Teknik olumlu, üstel yönlü hareket devam etmekte. E, maliyet düşürme yerlerinde söyledik. Umarım açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar ben şunu diyorum. Bakın benim sizden hiçbir çıkarım yok. Bu konuda da emin olabilirsiniz. İçiniz rahat olsunuz, gönlün, gön, yani içiniz rahat olsun, gönlünüz ferah olsun. Ee, yani nasıl diyeyim? Bir insanlara iyilik yapmak, birazcık bildiğim bir şeyi, bilgiyi paylaşmak gerçekten çok önemlidir. Hani yaptığın kendi yorumların olur, teknik analizlerin olur. Ee, bunları paylaşmak ve insanlara bunu öğretmek gerçekten çok kıymetli bir şey. Ve inanın, yani çok değil hayatımda şunu diyeyim. Hani çok iyi bir insan değilim. Kötü bir insan olduğumu da düşünmüyorum açıkçası. Hani mükemmel bir insan da kesinlikle değilim zaten. Çok kötü değilim ama onu biliyorum. Hani ufak tefek kötülüklerim de olabilir. O da karşı tarafa göre. Ama benim hayatıma hep şöyle geldi. Ee, ben hep iyi düşündüm arkadaşlar. Kimse hakkında kötü düşünmedim. Kimse hakkında art niyetli, fesat düşünmedim. Benle birlikte herkes kazansın istedim. Umarım da bu şekilde olur. O yüzden hani benden şöyle söyleyeyim. İyilik bekleyin, kötülük beklemeyin. Eğer ki benim söylediğim dışında, şunu da söyleyeyim. Bazen teknik analiz yanılabiliyor, beklediğimizden düşüyor. Kendimiz de terste kalıyorsunuz biliyorsunuz trade'lerde. Bu durumlarda kendi zararımdan çok ya acaba diyorum böyle benim videomu izleyip de gerçekten bu hisseden zarar eden var mı? Bunu merak ediyorum yani. Umarım iyi insanlar iyi insanlarla, kötü insanlar kötü insanlarla karşılaşır diyorum. Hepimize birlikte bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.